Selamlar dostlar, Değirmenci Films kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Değirmenci. Bugün yanımda kadim ilimler üstadı mı desem bilmiyorum ama ezoterik konularda ve birçok gizem ve bilinmeyen konularda araştırmasına güvendiğim Cihan abim var.
<laughs> Estağfurullah.
Abi hoş geldin, nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim abi, çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar bu arada bu yayın tamamıyla bir sohbet havasında geçecek, öyle söyleyeyim.
Spontan diyelim.
Yani spontane geçecek. Aslında biz tamamıyla bildiklerimizi aktaracağız bu konuyla alakalı. Başta yapay zekadan başlayacağız. İş tamamıyla ondan sonra saklı kalan ve günümüzde ortaya çıkmayan antik teknolojiler ve günümüzdeki teknolojinin aslında çok çok daha gelişmiş olduğunu ve açıkçası insanlara bu gelişimler tamamıyla sırasıyla ve kronolojik bir şekilde verildiğine dair bir takım ispatlar, teoriler ve komplo teorileri üzerinde konuşacağız. Şimdi abi öncelikle sana şunu sormak istiyorum abi baktığında. Yapay zeka biliyorsun ki ChatGPT'den sonra yani 2 sene öncesine 2022'den itibaren inanılmaz derecede hayatımıza nüfuz etmiş durumda abi.
Evet.
Birincisi sen kendi sektöründe bu yapay zekayı kullanıyor musun? Faydası var mı? Ve gelecekte nasıl bir konuma gelecek abi? Açıkçası senin fikirlerini merak ediyorum. Sonra da ben tabiri caizse kendi fikirlerimi ortaya koyaraktan sevgili izleyicilerimize sohbet şöleni oluşturacağız diyeyim açıkçası. Abi buyur, söz sende.
Yani açıkçası şöyle, biz kendimiz medya ve moda sektöründeyiz.
Tabii.
Dolayısıyla tabii ki yapay zekanın şu anda fotoğraflar üzerinde, videolar üzerinde çok büyük etkisi var açıkçası.
Tabii.
Dekupe sisteminde olsun, video montaj sisteminde olsun, fotoğraf düzenleme sisteminde olsun birçok şey artık yapay zeka kendisi otomatik olarak yapabiliyor teknik olarak.
Hı hı. Tabii.
Tabii daha sonrasında mesleğimizi elimizden alır mı gibi durumlar da söz konusu oldu.
Tabii çok soruluyor hatta bu.
Arkadaşlar, evet, arkadaşlarla ilgili bu konuyu da konuştuk.
Tabii.
Hani şu an için tabii ki duyguya yönelik hareket ettiğimiz için, insanlardaki o mimik ve duyguya yönelik hareket ettiğimiz için tabii ki şu anda mesleki açıdan bir kaygımız yok.
Hı hı. Tabii.
Ama gelecekte tabii ki teknik olarak bazı şeylere nüfus edebilir.
Hı hı.
Hani el koyabilir yapay zeka.
Hı hı. Anladım.
Bu şekilde.
Anladım abi. Bu senin dediğine istinaden ufak tefek eklemeler yapmak istiyorum abi baktığında.
Tabii.
Şimdi video ve resim konusu inanılmaz derecede gelişti. Bunu seyircilerimiz de bilir. Bir tane aplikasyon var bu. Atıyorum mesela yüzünü çekiyorsun. İşte yüzünü çok güzel bir hale getiriyor. Ondan sonra farklı farklı işte saç koyuyor ve bunları inanılmaz derecede gerçekçi bir halde yapmaya başladı.
Evet. Evet, yani aslında bizim de çok zorlandığımız bir alan aslında yani.
Bir telefon uygulaması aslında bu. Tabii.
Yani yüzde işte değişiklik yapma veya bir şey ekleme. Yani sonuçta biz retouch dediğimiz, yani daha çok düzenleme üzerine çalıştığımız için o alan biraz daha farklı, daha çok zor bir alan.
Hı hı. Tabii.
Tabii bunları yapmak istediğimizde de açıkçası bizi çok zorluyor.
Hı hı.
Ama yapay zeka bunları çok kısa sürede, yani belki de saniyeler içinde çözebiliyor.
Saniyeler içinde. Tabii tabii.
O yönden evet baktığımızda çok büyük kolaylık.
Tabii.
Abi bir de şöyle bir şey var. 2015'te çıkmıştı o program. Yapay zekanın bir öğrenim durumu var işte. Makine öğrenimi dediğimiz bir durum var.
Evet.
Ne kadar çok data toplarsa o kadar çok gerçekçi halde gelmeye başladı ve bu yaklaşık şöyle söyleyeyim 2015'ten bu yana nereden baksak 9 sene geçti.
Evet.
O zamanki mesela o yapaylık böyle oyun grafiği gibi bir durumdan tamamıyla şey durumuna geçti abi. Birebir yani ya bu kadar da olmaz derecede gerçeklik durumuna geçti ve bu açıkçası beni şöyle korkutuyor.
Evet.
Atıyorum mesela kötü niyetli insanlar bunu video montaj, foto montaj gibi şeyleri o kadar çok gerçekçi yapabilir ki hani tehdit oluşturan şey kötü niyetli insanların bunu kullanması ve bu da gerçekten halka açık bir şeye baktığında. Ya bunun artık politik olarak nasıl önüne geçiyorlar çok bir fikrim yok bu konuyla alakalı ama muhtemelen o kullanıcı lisansında ve hiç okumadan okeyliyoruz ya.
Kesinlikle.
Muhtemelen okeylediğimiz şeyler arasında da bu tip şeyleri mesela önlem alınacak şeyleri de kabul etmiş oluyoruz.
Evet.
En azından bir nebze de olsa o konuda kafamız rahat diye düşünüyorum. Yani işi elden alma konusunda da benim naçizane şöyle bir fikrim var mesela baktığında. Zaten yapay zeka hani makine öğrenimi dediğimiz bir şey olduğu için zaten insandan öğrenip de yaptığı bir şey var. Sadece tek ekstrasına yapay zeka ben böyle düşünüyorum. Yani bir insanın birkaç saatte yaptığı bir şeyi o saniyeler içinde yapıyor. Sadece aradaki bu zaman çıtasını daraltıyor. Ha bu önümüzdeki süreçlerde bu makine öğrenimi artık kendi kendine öğrenen bir duruma geçtiği vakit mesela ChatGPT 4, 4o diye bir mesele çıktı mesela.
Kesinlikle. 4.
Bunda mesela bunun üstüne birkaç sene sonrasında katılabileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Bu şimdilik bir tehdit olmasa dahi önümüzdeki süreçlerde belki 5 sene belki 10 senede tehdit oluşturacağını düşünüyorum abi.
Yani
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
tehdit olur mu? Yani sonuçta bir karşındaki bir duygusu olan bir şey değil. Sonuçta insan değil her şeyden önce.
Tabii.
İnsan gibi düşünmüyor.
Yani.
İnsan beyninden çok daha hızlı düşünebilip tabii duygularını da bir kenara bıraktığı için daha sonra belki hani bir tehlikeli bir duruma dönüşebilir mi?
Hı hı.
Dönüşebilir. Yani orada olur veya olmaz diyemeyeceğiz.
Hı hı.
Ama teknik anlamda insanların hayatını kolaylaştırması açısından baktığınızda evet burada çok çok büyük faydaları olabilir insanlara ki şu an günümüzde olduğu gibi birçok konuda bize de destek de oluyor bazı noktalarda ama gelecekle ilgili işte robotlar insanları ele geçirir mi olayları var biliyorsunuz.
Hı hı. Doğru. Oluyor abi. Tabii ki. Hı hı, tabii.
Biraz da hani böyle fişini çekilen, artık fişi çekilen robotlar da var biliyorsunuz.
Aynen. Bu zaten yıllardan beri filmlerde ve şeylerde de hep gösteriliyor geçmişten yani.
İlk kesinlikle. Yani işte, aynen.
O konuya da geleceğiz abi. Devam et.
İşte baktığınızda zaten çok eskilere gittiğimizde mesela işte 80'li yılların ortalarında işte sonlarına doğru mesela Terminator diye bir film yapılmıştı. Burada işte makinenin hayatını, insanlar üzerindeki etkisini anlatan bir filmdi bu.
Tabii. Hı hı.
Ama bunlar tabii ki insanlar bu olaya ilk baktığında fantastik bir film olarak bakmışlardı o dönemde.
Tabii ki.
Çünkü zaten işin içinde zaten bizden gizlenen bilgiler de var açıkçası.
Tabii.
Yani teknoloji hani 50 yıl işte sonrası için anlatılmıyor vesaire gibi durumlar var.
Hı hı.
Biz işte 50 yıl geriden geliyoruz. Aslında teknoloji 50 yıl önceden biliniyor falan gibi.
Hı hı.
Ben ona da çok inanmıyorum. Neden? 50 yıl bence çok az. Yani benim tahminim 200-300 yıl minimum.
Yani bu o derece yani. Hani şu anda yani sen şu an çok inanılmaz bir iddia attın abi ortaya.
Evet, orada o derecede.
Arkadaşlar
İddia değil zaten hani bu konulara biraz derinlemesine baktığınızda gerçekten hani dünyanın Geçmişine de baktığınızda yine bu ezoterik konularla ilgili bu konuları da araştırdığınızda biraz hani çok derinlere inmeyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Onu daha sonra farklı bir program yaparız o konuları.
Ha, okey, aynen.
Onlar biraz daha farklı konular. Baktığınızda zaten buradaki teknoloji, anlatılan teknolojileri anlayabiliyorsunuz. İşte örneğin basit bir örnek vereyim mesela.
Hı hı.
İşte Eyfel Kulesi'nin yapım dönemi.
Ya 1800'ler falan.
Eski dünyaya mesela ait olduğu söyleniyor. Mesela eski dünya dediğimiz bir, yani eski dünya dediğimiz işte o zaman o dönemde işte bu iyonosferdeki elektriği enerjiye dönüştürüp ki piramitlerin de aslında yapılma sebeplerinden bir tanesi odur.
Ya bunu bir açar mısın abi? Nasıl Eyfel Kulesi? O zamandan. Hı hı.
Birçok sebebi vardır. Yapılma sebeplerinden bir tanesi de odur. Ondan dolayı yeryüzündeki bu kuleler, tarihi yapılar mesela birçok dünyanın bazı noktalarında vardır, gizlenmiştir, restore edilmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki iyonosferdeki enerji alıp kendi elektriğini kendi üretebilen yerler var normalde.
Hı.
Yani bu Tesla'nın projelerinde de var.
Tesla'nın projelerinde gördüğümüz gibi.
Onlar zaten saklanıyor. Tesla zaten müthiş bir insandı bu konuda.
Hı hı.
Ama onu da zaten biliyorsunuz bir otel odasında yalnız 5 kuruşsuz hayatını kaybetmişti.
Tabii. Ve birçok patenti de çalındı zamanında tabii.
Yalnızlaştırdılar da açıkçası. Tabii patenti çalındı. Patenti çalındı olayı oldu veya işte kendisi de patent hediye etmiş oldu birilerine zamanında.
Hı hı.
İşte Marconi'ye mesela işte radyoyu, aslında radyoyu, evet aslında normalde radyoyu Tesla bulmuştur.
Hı hı. Radyo. Radyo, radyo. Radyo Tesla'nın bir ürünü aslında.
Marconi'yi sevdiği için ve ailesini geçindirmesi için maddi olarak da ihtiyaçları olduğu için kendisi çünkü bekar olarak yaşamıştı Tesla.
Hı hı. Anladım. Kral adammış vesselam.
Evet kesinlikle, kesinlikle Tesla'cıyız, Tesla'yı severiz.
<laughs> Söyleyeyim yani. Aynen Tesla.
<laughs>
Arabaları da güzel de bu başka bir videonun konusu. <laughs> Neyse. <laughs> Devam edelim abi. Şöyle bir örnek vereyim ben sana abi.
Hı.
En basitinden. Ben
Çünkü başka icatları da var Tesla'nın ondan dolayı yani.
ha,
Mesela işte şeyle olan bir diyaloğu var mesela işte Edison'la ilgili bir diyaloğu var mesela.
hı hı. Aa, çok bilinen bir şey aslında baktığında.
Yani şimdi Edison'un işte lamba olayıyla uğraşırken bir gemiyi aydınlatması isteniyor falan derken gidip Tesla'dan yardım istiyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Tesla da projeyi yaparım diyor, basit diyor benim için.
Hı hı. Tak diye çıkartıyor ortaya.
Philadelphia olayı var sonrasında.
Tabii.
Gemiyi elektrikli ışınlama olayı var.
Hı hı.
Bunları biliyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii. Yani bunlar birçok yerde anlatıldı tabii.
Sonra işte orada Tesla'nın da tabii şeyden çekilme olayı var. Bu deneyden çekiliyor çünkü insanlara zarar veriyor bir noktadan sonra.
Hı hı. Tabii.
Çekiliyor falan. Hani böyle <laughs> biraz değişik konular ya.
<laughs> Aynen öyle abi. Bu açıkçası muhabbetin başında sen şöyle inanılmaz çarpıcı bir şey söyledin abi. Bunu birazcık konuşalım. Sonra da programı sonlandırırız arkadaşlar. Hı hı.
Nikola Tesla'nın o dönemde aslında UFO tipinde yapmış olduğu cihazlar var.
Hı hı.
Tamamen bir disk şeklinde.
Tabii.
Yani bu antigravitasyon teknolojisini kullanarak havada asılı kalma dediğimiz bir olayı var.
Hı hı. Bunu Naziler de kullanıyor sonra bak.
Normalde Tesla'nın. Bunu Naziler de kullanıyor.
Aynen.
Zaten Naziler biliyorsun bu Antarktik olayları var onların.
Hı hı.
İlk keşif olayları var. Sonrasında Amerika geliyor.
Hı hı.
Onun üzerine çöküyor. Hani çökme mi deriz ne deriz?
Tabii aynen.
Hani burada el koyuyor olaya.
<laughs> Aynen.
Öyle diyelim, el koyuyor diyelim daha iyi olur. Sonrasında tabii sanayi bölümünü burada Amerika'ya devrediyor. Almanya'ya devrediyorlar.
Tabii.
Almanlara devrediyorlar. Olayın içinde yine Rusya da var. Tabii bu olayların içinde.
Hı hı.
Yani buradaki Almanların sanayi teknolojisi aslında Normalde Antarktika'dan alınmış bir teknoloji.
Antarktika.
Evet, Antarktika'dan alınmış bir teknoloji ama işte sanayi ona veren ülke de normalde Amerika.
Peki anladım. Yani herkes birbiriyle açıkçası danışıklı dövüş yapmış gibi bir şey söylüyorsun.
Amerika Birleşik Devletleri. Danışıklı dövüş içinde tabii tabii.
Aynen.
Bunların hepsinde birbiriyle hani bilgileri var. Yani özellikle bu üç ülke, hani Rusya, Amerika ve Almanya, bu üç ülke konuyla alakalı çok değerli bilgilere sahip yani şey anlamında.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Abi zaten bu söylediğin konular zaten her birisi başlı başına bir video konusu, bir konsept ve bir içerik konusu.
Hepsi doğru, doğru.
Ya biz açıkçası burada tamamıyla bir sohbet olarak hani üstünden geçiyoruz arkadaşlar ama esasında bahsetmek istediğimiz temel kavram şu. Yani şu anki mesela çok şaşırdığımız bir yapay zeka konsepti. Yani konsepte biz şaşırıyoruz. Doğru, eyvallah. Hani neyi nasıl yapıyor bak çok gelişti falan filan. Ama aslında bundan nereden baksanız 70, 80, 100 yıl öncesinde dahi inanılmaz derecede teknolojik manada deneyler yapılıyormuş yani baktığında.
Çok.
O zamanki yapılan şeyler demek ki bize parça parça ve damla damla veriliyormuş. Biz bunu anladık açıkçası burada.
Kesinlikle. Nikola Tesla'nın normalde biliyorsun bir projesi vardı. Bunu da insanlık adına bulmuştu normalde. İyonosferden elektrik üreterek, kablosuz elektrik dediğimiz, yani bir uçağı üretmiş olduğu bir uçağı iyonosferde uçurarak burada kendi kendine şarj olmasını ve haftalarca haftalarca ve aylarca belki şarjını orada kendi kendine dediğimiz kablosuz, biliyorsun şarjı da zaten Tesla bulmuştu.
Kablosuz elektrik diyoruz. Hı hı. O derece yani. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Oradan kendini şarj ederek hiç aşağıya inmeden, yeryüzüne inmeden havada, evet ya, kesinlikle
Hiç yakıt ikmali, takviye, ıvır zıvır hiçbir şey olmadan tamamıyla havada asılı bir şekilde dümdüz gidiyor uçak yani.
havada asılı asılı. Evet, bu projeyi de zaten Amerika'ya sunduğunda karşı çıktılar. Çünkü tabii ki dünyada petrol, bir takım enerji <laughs> yani neden bilinmesini istemediklerini bu teknoloji ve bu teknolojiyi o dönemde rafa kaldırdılar.
Tabii bazı insanlar tabii haliyle tabii.
Aslında insanların çok çok işine yarayacak bir teknoloji olmasına rağmen ama orada kendilerini düşünerekten işin yine finansal kısmı
Hı hı. Hı hı. Tabii. Bir dengeyi oluşturmak açısından tabii.
düşünerekten tabii kesinlikle burada onu istemediler. Ve arkasından da tabii bu proje rafa kaldırıldı. Ama tabii kendi lehlerine daha sonra bunu farklı kendi yapmış oldukları gizli savunma silahları diyelim veya işte keşif uçuşları için böyle tasarlamış oldukları cihazları da bunları da kullandılar.
Hı hı.
Ve şu anda hala zaten çok daha gelişmiş olan versiyonlarını da kullanıyorlar.
Aynen. Yani bu şekilde.
Bu şekilde.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Ya, tamamları bir realistik bir gözle baktığımızda bazı arkadaşları bunlara çok uç gelebilir ama bunlar gerçekten yaşanan şeyler.
Evet.
Zaten hani siz bu videoyu izlerken dahi arka planda zaten bu resimleri görüyorsunuz. Yani bunlar gerçekten hani yaşanmış şeyler baktığınızda. Açıkçası bizim burada izleyicilerimize tam olarak bu durumlarla alakalı söylemek istediğimiz birkaç bir şey varsa hani onları söyleyelim. Ondan sonra şimdilik burada videomuzu bitirmiş olalım abi.
Evet.
Hani bu konuda mesela şimdi bunca anlattığımıza rağmen bunu bilmeyen insanlara hani ne tavsiye edersin? Hani gözümüzü açmalı mıyız bazı şeyler için? Uyanmalı mıyız?
Ya bu konuları
Veyahut işte nasıl veya adaptasyon olacaksa nasıl adapte olmalıyız?
yani insanlar zaten bu konularla ilgili zaten birçok video da var. Hani daha önce de anlatıldı birçok kez.
Hı
Bence hani dünyanın gidişatını, geçmişini, hani bu tarz konuları özellikle araştırdığınızda bazı şeyleri zaten çok daha iyi anlayacağınıza eminim.
Hı hı.
Hani
Hı hı.
bu bilgiler çünkü gizlenen bilgiler, saklanan bilgiler insanlıktan.
Hı hı.
İnanmayan da bir kesim var. Hani yani komplo teorisi dediğimiz, yani olaylara biraz fantastik olarak bakan bir taraf var.
Tabii komplo teorisi diyorlar tabii aynen. Hı hı.
Ama bence bu konulara biraz daha eğilirlerse en azından gerçeği görmeye başlayacaklar. Çünkü Nikola Tesla da, yani böyle Tesla gibi birisi, yani bilim adamı, o dönemde değersizleştirilmişti insanların karşısında bir noktada.
Doğru. Hı hı. Tabii. Yıllar sonra anlaşıldı tabii değeri tabii.
Yani 800'e yakın icadı var mesela kendisinin.
Hı hı.
Dedim yani mesela işte Marconi'ye burada radyoya hediye etmişti.
Hı hı.
Ama şimdi okullarda, üniversitelerde, işte üniversitelerde demeyeyim de hani ilkokul veya ortaokul düzeyindeki, lise düzeyindeki çocuklara sorduğunda mesela elektriği sorduğunda en basit örneği herkes Edison'u biliyor normalde.
Hı hı. Tabii.
Aslında Edison Tesla'dan bu konuyla ilgili birçok yardım almıştı. Bilmediği birçok şey vardı. Çünkü kendisi zaten ampulün icadıyla uğraşıyordu o dönemde.
Hı hı. Hı hı.
Ama Nikola Tesla kendi laboratuvarında, projelerinde neon lambalarla çalışıyordu o dönemde.
Tabii.
Ama kalkıp da bunları kimseye anlatmadı. Onun için çok değerli bir insan kendisi, biraz bence Tesla'nın hayatını da araştırmalılar diye düşünüyorum.
Aynen. Bunun için zaten ayrı bir videoda inşallah tamamıyla Tesla konuşacağımız bir videoda yaparız tabii muhakkak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bugün böyle bir spesyal bir konuşma oldu.
Hı hı.
Bu arada ilk kez bir kanala çıkıyorum, yayına çıkıyorum açıkçası. Ondan dolayı biraz heyecan da var.
<laughs> Abi mekanın sahibi sensin şimdi de.
Ya, heyecan da var.
<laughs> Aynen.
O ilk videomuz olduğu için
Tabii.
dilimin sürçtüyse affola. Yani burada ilk yayınımız olduğu için biraz heyecan da var.
Aynen. Aynen iyi de oldu.
Ondan dolayı iyi oldu.
İlkin günü almaz derler abi.
En azından <laughs>
Aynen. İnşallah dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştık muhakkak.
bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Birçok konuyla ilgili de araştırmalar ben kendim zaten yıllardır yapıyorum.
Hı hı.
Konunun içinde birçok işte geçmiş dönemdeki uygarlıklar vesaire, hani ya, zamanı geldiğinde yine onları da tek tek böyle zaten konuşuruz yani bildiğimiz kadarıyla, anlatabildiğimiz, dilimizin döndüğü kadarıyla.
Tabii. Aynen. Hı hı.
En azından insanları, arkadaşlarımızı, dostlarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Aynen. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yani bu işte bilgiler açıkçası yani şöyle söyleyeyim, birkaç noktada zaten hani bu konu hakkında belki de birçok içerik üreten içerik üretici de var ama spontan bir program olduğu için arkadaşlar yani burada tamamıyla bu konuların hepsini birer birer ele alacağımız videolarda her hafta inşallah gelmeye devam edecek. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi beni kırmadığın için, beraber bir program yaptığımız için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Devamı gelir. <laughs> Devamı gelir.
İnşallah, inşallah, inşallah abi. Sevgili dostlar, herkese teşekkür ederiz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve aynı şekilde beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Çünkü bu gerçekten bizim için çok çok önemli. Biz içerik üreticilerine bunlar etkileşim kazandırıyor ve siz dahil birçok insana ulaşmamızı sağlıyor. Her şey için teşekkür ederiz. Değirmenci Films'ten sevgilerle, hoşça kalın.